Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlere Minecraft'ta efsane bir makine yapacağız. Otomatik arkadaşlar maden kazan, otomatik böyle eşyaları toplayan, odun kasan mükemmel harika bir makine yapacağız. Daha fazla arkadaşlar Minecraft'ta böyle komutlarla ilgili videolar gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da siz abone olarak daha fazla bu tür videolar gelmesini sağlayabilirsiniz. Kısa bir makine olacak arkadaşlar, fakat herkesin yapması gerektiği, bence herkesin de yapacağı bir makine olacağını düşünüyorum. Açıklama kısmına arkadaşlar komutu siz alıp siz de bu makine yapabilirsiniz. Sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar harika bir şey yapacağız şu anda. Hemen arkadaşlar başlayalım. Açıklama kısmına arkadaşlar size vereceğim kodu hemen arkadaşlar buradaki makinemiz için yapıyoruz. Always Active'i yaparak böyle makinemizi çalıştırıyoruz. Bu arada 1.11 sürümünde olması gerekiyor. Onu da baştan söyleyeyim dedim. Daha sonra arkadaşlar makinemiz oluştuktan sonra şuradan item recipes'tan işte öyle bir şey. Buradan arkadaşlar nasıl yapıldığına bakabiliyoruz. Şöyle nasıl yapılıyormuş. 6 tane diamond, bir tane minecart ve 8 tane pistonla yapılıyormuş bu makinemiz. Tabii ki de ben onları hazırladım videodan önce. Hemen arkadaşlar bunları atıyoruz. Bir tane minecart, 8 tane piston ve 6 tane diamond'ı attığım anda gördüğünüz gibi mining turtle, yani maden kaplumbağası gibi bir şey, yani tam çeviremedim ama çaktırmayın. Öyle bir şey geliyor arkadaşlar elinize. Daha sonra arkadaşlar bunu tabii ki de kurabiliyoruz. Şurada bir yer hemen hemen hızlı bir şekilde kuralım. Şuraya arkadaşlar gördüğünüz gibi kurdum. Harika bir ho ho diye bir ses geldi. Onu da duymuşsundur zaten. Şöyle arkadaşlar zaten tipinden anlaşılıyor, bir maden makinesi oldu. Çok çok güzel bir şekilde anlaşılıyor. Bunu arkadaşlar binip bunu hareket ettirebiliyorsunuz. Tabii ki de şu anda bayağı da cool ha. Şuralara falan bayağı şekil hareket ediyor yani. Onu da göstereyim yani. Bu şu anda arkadaşlar hareket etmez çünkü bunun arkadaşlar yakıta falan ihtiyacı var. Yakıt da arkadaşlar bu arada kömür bloğu, yani kendiniz tabii ki de yapabileceğiniz güzel bir şey olmuş. Bu arada normal survival hayatınızda bunu yapmanız mümkün. Hemen arkadaşlar şuradan kömürlerimizi alalım. Makinemize şöyle bir kömür yükleyelim öncelikle. Şöyle hop. Evet, şu anda makinemizi şöyle birazcık fullleyelim arkadaşlar harika bir şekilde, tamamdır. Şu anda kömürü doldurduk. Daha sonra arkadaşlar bunu hareket ettirmeniz için elinize iki tane şalter almanız gerekiyor. Normal bu şekilde hareket ettiremezsiniz. Gördüğünüz gibi ileri tuşuna şu an duyuyor musunuz? Basıyorum fakat hareket etmiyor. Bunu arkadaşlar hareket etmeniz için elinize bir şalter almanız gerekiyor. Şöyle bir Game Mode 1.0'a da geçersem çok güzel olur aynı. Şu anda Game Mode 0'a geçtim. Şalter arkadaşlar elinize kullandığınız anda hiçbir şekilde hiçbir fark etmez. Elinize arkadaşlar şuraya bildiğiniz 1.10'dan sonra, daha doğrusu 1.9'dan sonra mı eklendi tam olarak bilmiyorum. Kalkan yerine arkadaşlar bir tane şalteri yerleştirmeniz gerekiyor. Bu makineyi çalıştırmanız için. Bunu yerleştirdikten sonra zaten gördüğünüz gibi makine şöyle gördüğünüz gibi sesi falan çıkmaya başladı. Çok az bir şey ses çıkıyor ama şu anda evet, duyduğun gibi hırrrr diye bir ses çıkmaya başladı. Yani makinemi şu anda arkadaşlar harika bir şekilde çalıştırdık. Şimdi diyeceksiniz bu makine nasıl, ne işe yarıyor? Yani şu anda gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir şey kıramıyoruz. Sadece böyle gördüğünüz gibi üstünden geçiyoruz. Bu makine arkadaşlar diğer şalteri almamın sebebi de bu şey buydu. Diğer şalteri arkadaşlar elinize aldığınız andan itibaren makine çalışmaya başlıyor. Fakat arkadaşlar makineyi çalıştırmanız için bu şalteri birinci slota almanız gerekiyor. Şunları da şuraya artık koyalım. Bunlarla işimiz yok. Birinci slota aldıktan sonra arkadaşlar bu makineyi artık elinizi birinci slota getirdiğiniz andan itibaren bu makine gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Şu anda öndeki şey falan da dönmeye başladı. Etrafta ne var ne yoksa çöpçü makinesi, yani çöp makinesi gibi Şu anda harika bir şekilde temizleyerek gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben baya baya bir beğendim. Yani bence bunu bu videoyu izleyen çoğu arkadaş bunu yapacağını düşünüyorum. Elinizden bu arada çektiğiniz andan itibaren tekrardan makine duruyor ve hızlanmaya devam ediyor. Ve elinizi tekrardan birinci slota aldığınızda etrafınızda ne varsa arkadaşlar odun, toprak, taş ne varsa arkadaşlar harika bir şekilde temizleyerek gidiyor. Ben gerçekten arkadaşlar bu makineyi baya baya beğendim. Zaten şu anda çoğunuzun yapacağını da düşünüyorum. Bence bu videonun sonunda arkadaşlar yanınız bence bu makineyi yapacak. Şöyle gördüğünüz gibi yerin altına doğru da hareket edebiliyorsunuz. Şöyle ne bileyim yeraltı evi falan yapacaksanız bence çok çok işinize gelebilir. Ayrıca maden yapmak için de çok çok güzel olur. Mesela yerin altına gider arkadaşlar bu makineyi kurarsınız ve orada arkadaşlar böyle madenleri falan veya istediğiniz blokları falan harika bir şekilde kasmanız mümkün dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey daha göstereceğim. Ek bir video. <laughs> Ay ölüyordum neyse. Ay ölüyordum ne lan? Ölüyordum. Şurada arkadaşlar bedrock bloğunu bile kırma özelliğine sahip bir makine bu. Hemen şuraya bir bedrockları yerleştirelim. Bildiğiniz üzere kırılmayan bir blok bu. Tabii ki de şeyle kazmayla falan kıramıyorsunuz bunu. Şöyle arkadaşlar tekrardan makinemize binelim. Makinemizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bedrock'ı da harika bir şekilde kırabiliyor. Gerçekten çok çok güzel bir makine olmuş. Ben bayağı bir beğendim. Bence çoğunuzun dediğim gibi yapacağı bir makine. Açıklama kısmına arkadaşlar komutu siz alıp siz de yapabilirsiniz. Bu makine arkadaşlar şöyle güzel bir 2000 like gelirse gerçekten çok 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 sevinirim. Daha fazla arkadaşlar böyle makineler veya bu tür video atmamı istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan bir yerden kanalıma abone olarak bana destek olmuş hem de bu tür videoların daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada bunlar arkadaşlar böyle toprak ne bileyim tarla falan da bunlar böyle değişik şeyler yapabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen arkadaşlar hayal gücünüzde kalmış. Bakalım şu ineği öldürecek mi lan? Oha! Oha, ineği de öldürüyor arkadaşlar. Her şeyi yapıyor bu makineyle. Neyse görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi kartına tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Ana makine takıldı.